Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan, lütfeden Rabbimiz! Mübarek Ramazan ayının son günü, bayramın müjdeleyicisi olan Arefe gününe bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Manevi huzuru ile kalpten gelen duaların ve en güzel dileklerin yoğunlaştığı, dualarımızın kabul olduğu, rahmetin bol bol olduğu, gönlümüze huzur getiren bir zaman dilimi Arefe günü bize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Yüce dergahına geldik. Dergah izzetine ellerimizi açtık. Bizi boş çevirme Allah'ım. Bu mübarek Arefe gününü dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, tuttuğumuz oruçları ve ibadetlerimizi kabul et. Kıldığımız namazları, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, mukabeleleri, tüm yaptığımız hayır ve hasenatları kabul eyle. Ey Rabbim, Arefe gününün rahmetini bizlerden esirgeme. Bugün de edeceğimiz tüm duaları kabul et. Rahmetinden bir damla da olsa nasiplenmeyi hak eden kullarından eyle bizi. Ey bağışlaması sınırsız Allah'ım! Hatalarımızı, yanlışlarımızı ve kusurlarımızı görmemiz için basiret, tevazu, cesaret ve samimiyet nasip et. Yanlışlarımızdan dönmemiz ve tövbe edip kendimizi düzeltmemiz için fırsat ver. Tövbelerimizi kabul edip bizi ıslah et. Ahlakımızı güzelleştir. Razı olacağın bir hayat yaşat. Ey sınırsız ilmi ve rahmetiyle her şeyi kuşatan Rabbimiz! Bizi, sevdiklerimizi ve günahlarından rahatsızlık duyup da tövbe eden tüm kullarını bağışla. Sana ulaştıran yolları bize kolaylaştır. Senin bildirdiğin ve peygamberinin gösterdiği yoldan gitmeye çalışanları dünya ve ahirette kötülüklerden koru. Dünya ve ahiret mutluluğumuzun güvencesi olan dinimizi güzelce yaşamamız için yardım et. Haramlardan koru. Dünyada geçim kaynağı olan işlerimizi hayırlı kıl. Hayatımızda hayırları çoğalt. Son durağımız olan ahirette peygamberlere, şehitlere ve razı olduğun kullarına komşu eyle.
Heyecanla bayramı gözlediğimiz mübarek arefe gününde son orucumuz kabul, bekleyişlerimiz hayırlara vesile olsun. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini, sinelerini kapatanlardan eyleme. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi, ey yolda kalmışların yol göstereni, ey çaresizler çaresi ve ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı, İçinde bulunduğumuz mübarek zaman dilimi Arefe günü hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Allah'ın kullarının cehennem ateşinden azat edildiği, hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların bertaraf olduğu mübarek Arefe gününün yaşadığımız tüm sorunları alıp götürmesini nasip eyle. Küskünlerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, rahmet ve şefkat dolu mübarek bayrama kavuşmayı nasip eyle. Bayramı coşku ve sevinç içinde kutlamayı nasip eyle. Amin.